Selamünaleyküm arkadaşlar. Filistinli halka borcumuz var. Bu borcumuzu ödeyemeyiz. Ne yaparsak yapalım ödeyemeyiz. 75 yıldır, 75 senedir bu insanlar orada Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı koruyorlar. Onlar orada yaşam mücadelesi vererek her şeylerini, hayatlarını, mallarını, mülklerini feda ederek bütün dünyanın kutsalını koruyorlar. Hristiyanların da kutsalını koruyorlar. Müslümanların da kutsalını koruyorlar. Ve ölüyorlar, şehit oluyorlar. Geliyor diğer ülkelerden gelen insanları Siyonist, illegal rejim, terörist rejim insanların evine geliyor. Yani düşün senin evin, evinde oturuyorsun, kapın çalınıyor zum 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 askerlerle. Çık, burası bundan sonra bu adamın evi deniyor. Çıkartılıyor evden zorla. Her şeylerini bırakarak sürülüyorlar zorla. Kabul etmeyenler hapishanelere atılıyor. İşkenceler görüyor. Asker polis kapını çalıyor. 8-9 yaşında çocuğun var. Küçücük bir şey olsa çocuğuna vicdanın sızlıyor. Onu alıyorsun, öpüyorsun, kokluyorsun. <coughs> Hastaneye götürüyorsun. Tedavi ettiriyorsun. Düşse kalbin acıyor. Alıyorsun onu. Ne oldu kızım? Ne oldu oğlum? Bir şeyin var mı diyorsun. Bebek daha 8-9 yaşındaki çocuklar zorla ailelerin ellerinden alınıyor. 75 yıldır bu böyle. Zorla ellerinden alınıyor. Götürülüyor mahkemelere. O küçücük çocukların ruh halini anlayabiliyor musunuz? Nasıl anlayacaksınız? Nasıl anlayacağız? Yaşamadık ki. Yaşamadık ki anlayalım. Mahkemelere çıkartılıyor. Hangi mahkemelere çıkartılıyor? Elbette ki illegal terörist rejimin mahkemelerine çıkartılıyor. Ve suçlu bulunarak küçücük çocuklar, körpe yavrular içeri atılıyor. Kız, erkek, çocuk dinlemeden içeri atılıyor.
75 yılda milyonlarca insan sürgün yedi. Dayanamayanlar süründü gitti, sürüldüler ülkelerinden. Daha güçlü olanlar, imanı daha kuvvetli olanlar, sabredenler bütün İslam alemi için orada kaldılar. Bizim Filistinlilere borcumuz var ve bu borcu odeyemeyiz. Bununla bitiyor mu? Her cuma, cumaya gidebilmek için, Mescid-i Aksa'ya gidip namaz kılabilmek için türlü türlü eziyetlere katlanıyorlar. Gidiyorlar. Protesto eden çocukların üzerine gerçek mermilerle müdahale edilerek yüz binlerce Filistinli çocuk, yaşlı, genç öldürüldü. Hapishanelere giden o küçücük körpelerin akıbetleri bilinmiyor. Ne oldukları bilinmiyor. Yani gerçek bir mahkeme değil ki gidip mahkeme salonunda onlarla birlikte olsan, suçları neymiş öğrensen. Video seyrediyorum, bazı video seyrediyorum. Bu videoda küçücük çocuk daha 9 yaşında mahkemeye çıkartılıyor. Karşısında ne olduğu belli olmayan insanlar ona soru soruyor. Sen şöyle yaptın, çıktın destek oldun. Askere destek oldun. Teröriste destek oldun. Çocuk diyor ki ben bilmiyorum, bilmiyorum. Ağlıyor. Psikolojisi bozulmuş, korkuyor. Bunu dinleyen mi var? Çocuk en sonunda diyor ki ne istiyorsanız onu yapayım. İmza mı atayım? Kabul ediyorum diyor ve içeri gidiyor. İçeri alıyorlar hapishaneye. Hapishanede ne yaptıklarını ne biliyoruz? Nasıl işkencelere maruz kaldıklarını o çocukların nereden biliyoruz? Ey İslam dünyası liderleri, İslam ülkeleri liderleri, lanet olsun size. Sizi tehdit eden Netanyahu'dan korkuyorsunuz. Kılınız kıpırdamıyor ama öleceksiniz. Allah'a hesap veremeyeceksiniz. Siz dünyada bir insandan korkuyorsunuz. Saltanatınızdan olacaksınız diye. Lan zaten öleceksiniz. Ölmeyeceksiniz. Gebereceksiniz. Cehennemin dibine gideceksiniz. Ondan korkmuyor musunuz? Dünya hayatı için yakılır mı Müslüman? Terk edilir mi Gazze'deki insanlar? Katledilen insanlar. Taş üstünde taş mı kaldı Filistin'de? Kuzeye gidin diyor. Kuzeye gideni bombalıyor. Güneye gidin diyor. Güneye gideni bombalıyor. Nereye gidecek bu insanlar? Ey zalimler topluluğu.
Ey zalimler topluluğu, sizi cehennem bekliyor. O insanlar evet dünyadayken eziyeti çekiyorlar ve bizi oraya bir yol açıp göndermeyenler, gönderemeyenler, yine de sabrediyorum, diyorum ki önce konuşuyorlar dünya liderleriyle, anlatıyorlar. Bu konuşmalar bittikten sonra belki bir yol açacaklar. Ve biz o yoldan geçip tükürüğümüzde boğacağız o insan kılıklı hayvandan aşağılık mahluklardan. Hesabını soracağız. Ama artık kalbimiz dayanmıyor. Kalbimiz dayanmıyor. Yıkıldık, yaşamıyoruz. Ve bekliyoruz, umutla bekliyoruz. Umutla bekliyoruz. Neyi bekliyoruz? Biz de şehit olmayı bekliyoruz umutla. Yıllardan beri yapılan, 75 yıldır yapılan o zulmün intikamını almak için bekliyor bütün Müslüman halklar. Liderler buna engel olamayacak. Bunu böyle bilin. Engel olamayacaklar. Elbette ki kurunun yanında yaş da yanacak. Ey İsrail halkı! Liderlerinizi durdurun. O liderlerinizi durduramazsanız sizin de başınız yanacak. Siz de perişan olacaksınız. Bunu göremiyorsanız yazıklar olsun size de. Yazıklar olsun. Demek ki sizin de gözleriniz kapanmış. Şimdi bakıyorum ki elhamdülillah Avrupa'da, Avrupa ülkelerinde o Hristiyan kalbi olan o güzel insanlar protesto ediyorlar. Haykırıyorlar her gün. Neden? Çünkü insanlar, kalpleri var. Ve bu Gazze'de ölen 13 bin kişi, 15 bin kişi, belki 20 bin kişi olacak, 30 bin kişi olacak. Fakat belki 3 milyon, belki 5 milyon, belki 10 milyon Hristiyan Müslüman olacak. Bir yandan kalbimiz acıyor, bir yandan da bir umut var. Bu umutla yaşıyoruz. Selamun Aleyküm.